Marşı, açılış konuşmaları, Asansör İşletme Bakım ve Periyodik Kontrol Yönetmeliği konulu yöneten liderlik anlayışı konulu sunumun TSE Baş Tetkik Görevlisi Sayın Hidayet. Sizleri Türk büyüklerimizin adına saygı
2015 yılının ilk 9 ayında 60 bine yakın ürün denetlenmiş olup bu ürünlerin 8880 adedi uygunsuz bulunmuştur. 78 adet ürünün piyasaya arzı yasaklanmıştır. Uygunsuzluklar için 6.145.000 TL idari para cezası uygulanmıştır. Malatya ilimizde ise 2015 yılının ilk 9 ayında 1415 adet ürün denetlenmiş, 7 adet ürün aykırı bulunmuş ve 14 adet ürün ise güvensizlik şüphesiyle teste gönderilmiştir. Teste gönderdiğimiz ürünlerden 3 adet ürünle ilgili toplatma kararı alınmış ve firmalara idari para cezası uygulanmıştır. Sayın Valim, değerli katılımcılar. Bilindiği üzere yeni asansör işletme bakım ve periyodik kontrol yönetmeliği 24 Haziran 2015 tarihinde yayınlanarak zorunlu uygulamaya girmiştir. Bu yönetmelikle beraber bir takım faydalı yenilikler gelmiştir. Bundan sonra asansörlerin yıllık kontrollerini yapacak muayene kuruluşları asansörlere bir kimlik numarası verecektir. Her yeni asansör piyasaya arz edilmeden önce A tipi muayene kuruluşu tarafından kontrol edilecek ve yeşil etiketi aldıktan sonra tescil edilebilecektir. İlimizdeki 13 ilçe belediyesinden sadece Yazıhan ve Doğanyol belediyeleri ilçelerinde asansör bulunmadığından dolayı bir A tipi muayene kuruluşu ile protokol yapmamıştır. Diğer 11 belediyemiz ise TS ve UDEM muayene kuruluşları ile protokol yapmış ve yıllık kontrollerine başlamıştır. Bu iki muayene
Ben Malatya AYSAD Asansör Yürüyen Merdivenler Sanayici ve İş Adamları temsilcisi olarak karşınızda bulunuyorum. Karşısında olan sektörün bir temsilcisi olarak karşınızda bulunurken, evet, asansör söz konusu olduğu zaman asansörcüler de söz konusu oluyor. Adeta suçlu ayağa kalk cinsinde bir bakış açısıyla biz piyasada gözüküyoruz veya gösterilmeye çalışıyoruz. Evet, 364 gün güzel güzel çalışan bir asansör bir gün bozulduğunda çok amiyane bir tabirle hiçbir tarafımız kalmadan hakaretin bini bir türlüsü bize yapılıyor. Aksam üreticilerine yapılıyor. Nerede bu asansörcü? Ne iş yapıyor? Zaten binaya girmeleriyle çıkmaları bir oluyor. Baktıkları yok. Bedavadan para alıyorlar. İşte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar deyip suçlanan bir sektörün temsilcisi olarak karşınızda bulunuyorum. Doğru.
Biz suçlu olabiliriz, yanlış yapıyor olabiliriz. Gerçekten Sayın Müdürüm konuşmasında belirttiler. Merdiven altı meslektaşlarımız var. Elinde iki tane tornavida, bir tane anahtarla ben asansörcüyüm diye gezenler, bizim adımızı lekeleyenler var. Ama bu işin tek suçlusu biz değiliz. Geçenlerde